Merhaba arkadaşlar. Alice Müzikali Disneyplus filmi hakkında yorum ve puanlama yapacağım. Ben filmi izledim. Müzikal bir film. Beğendim. Yani ilk kez bir müzikal bir film izledim. Tabii daha önce izleyenler bu konuda daha bilgili olabilir ama benim çok bilgim yok. O yüzden kusura bakmayın, baştan belirteyim. Ben filmi izledim. Serenay Sarıkaya, Enis Arıkan, Ezgi Mola, Merve Dizdar, Şükrü Özyıldız, İbrahim Selim gibi oyuncular var. Ben beğendim. Dediğim gibi ilk kez izledim. Yani çok bilgi sahibi değilim bu müzikal filmlerde. O yüzden bu izlediğim kadarıyla ben bu filme 7 puan veriyorum. Beğendim. İzlemenizi öneririm. En azından bir farklı bir şey. İzleyip ona göre karar verebilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.